Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle her cumartesi günü beraberce düzenli bir şekilde yaptığımız hafta içerisinde aracı kurumların hisse senetleriyle ilgili yapmış önerileri beraberce inceliyor olacağız. Al, sat, tut, endeks üzeri getiri, endekse paralel getiri, nötr gibi birçok yorumları oluyor. Ama bu hafta içerisinde neden bu hisseler üzerinde bu öneri raporlarını verdiler? Aslında kendi bakış açımızdan, kendi süzgecimizden geçirip e, bir yorum yapma kabiliyeti aslında bu videolar için çok önemli. Çünkü bazı dostlarım bu videoları neden çekiyorsunuz, aracı kurumların yaptığı öneriler doğru değil gibi gibi yorumlar gelebiliyor. Bazen de ters indikatör olarak düşünün. Bazı yükseliş potansiyeli olan hisseler belli bir miktar yükselmiş ve bir düzeltmeye uğrayacak ve genellikle o düzeltmelerin hemen öncesinde bazı aracı kurumlar tarafından öneri raporları çekiliyor da olabilir. Yani ters indikatör dediğim yine dikkatli olmamız gerektiğini gösteren, bazen de fark etmediğimiz diplerinde olan ama gerçekten yükseliş potansiyeli olan hisseler olabilir aralarında. O yüzden bu videoların önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen güzel bir şekilde notlarınızı almayı unutmayın diye hatırlatayım. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, böylelikle videolardan daha kısa sürede haberdar olmayı başarabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kısa bir yorum olsa da uzun bir yorum olsa da içinizden ne geçiyorsa hisselerinizi veya buradaki hisselerden elinizde var mı bugün konuştuklarımızdan, lütfen hepsini yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Beni de eleştirin. Hepsini alıyorum, kabul ediyorum. Bir de burada paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmak isterim. Eğer bana destek olmak istiyorsanız katıla da destek olabilirsiniz. Ben de katıla bana destek olan özellikle işlemlerimi paylaşıyorum kısmında özellikle ekstra ileri seviye analizler, ayrıca aldığım, alım yaptığım hisseleri paylaştığım bilgileri de orada düzenli bir şekilde paylaşıyorum diye tekrar hatırlatmalarımı yapayım. Hemen sonrasında e, öneri raporumuza geçelim istiyorum. Hemen açıyorum ekranlarımı. Şimdi onu ile on dördü arasında bakacağız bu hafta içerisinde dediğim gibi. Ayın onunda e, Deniz Yatırım'dan Türk Traktör, Türk Hava Yolları, T A V Havalimanı ile ilgili al öneri raporu gelmiş. Sonrasında Anadolu Sigorta Aksen'le ilgili Oyak Yatırım'dan endeks üzeri getiri hedefi gelmiş. Ben istiyorum ki Aksen Anadolu Sigorta'ya bir bakalım durumları nasılmış. Ziraat Yatırım'ın Vakıf Bankası ile ilgili al, Alnus Yatırım'ın Anadolu Sigorta ile ilgili al, A K V T ile ilgili Yapı Kredi Yatırım'ın tut, BİMAŞ ile ilgili Yapı Kredi Yatırım'ın al, Sahol ile ilgili Phillip Capital Menkul Değerler Yatırım'ın endeks üzeri getiri raporu var. Sahol'e de bakalım isterseniz. Sahol biraz gitmişti ama ne durumda? Özellikle bu hafta içerisinde böyle bir öneri raporu geçirmesinin ne anlamı olabilir diye. Trive diye bir yatırım kuruluşumuz var. E, Türk Hava Yolları, Garanti Bankası, Koç Holding, Emlak Gayrimenkul, BİMAŞ, Aygaz, T S K B, Turkcell, T A P G D, L M K D C, İ S C T, e, L M K D C olmak üzere al öneri raporları geçmişler.
Şimdi bir sonraki e, kuruma bakacak olursak Şeker Yatırım'ın İş Bankası ile ilgili al var. Yine Yapı Kredi Yatırım'ın Ereğli İş Bankası TOASO ile ilgili tut ve al e, öneri raporlarını görüyorsunuz. Ereğli ile ilgili Şeker Yatırım'ın al, Halk Yatırım'ın TOASO ile ilgili tut, Deniz Yatırımı İş Bankası ve Ereğli ile ilgili al öneri raporları var. Biraz daha bakacak olursak Oyak Yatırım'ın İş Bankası ile ilgili bir al öneri raporu var. Ben Oyak Yatırım'a da bakalım istiyorum. Dediğim gibi e, özellikle endeks üzeri getiri verilmiş hisseleri merak ediyorum. Şu anda hangi seviyedeler? Hala yükseliş potansiyeline sahipler mi? Bu arada hedef fiyatlarını isterseniz siz de not edebilirsiniz. Arada sorular geliyor. Bunları nereden çekiyorsun diye. Benim kullandığım ücretli bir uygulama var. Ve e, o ücretini ödediğim e, uygulamanın içerisinde bütün kurumların öneri raporları bir araya getirip paylaşıyor. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Böylelikle bu e, ücretli programı satın almak zorunda da değilsiniz. Ereğli'nin yine endekse paralel getiri raporunu vermiş İntegral Yatırım. E, Kuveyt Türk'ten bir al öneri raporu var. TOASO ile ilgili hem Gedik Yatırım'ın hem de İntegral Yatırım'ın birinin de Türk, birinin de endekse paralel getiri hedefleri var. İsterseniz karşımıza çıkan endeks üzeri getiri hedefli şirketlere sırasıyla bakmaya başlayalım. Aksen demiştim. Aksen'de hafta içerisinde böyle bir getiri raporu geçmiş. Bakalım Aksen'deki durumumuz nedir? Aksen geri çekiliyor gördüğünüz gibi günlük bazda. Ve şu e, en sonki durumuna bakacak olursak gelmesi aslında olası ilk seviyeleri otuz beş nokta yetmiş sekizler olabilir. Bakın o seviyelere geldiğinde de büyük ihtimalle R S I'da da aşırı satış bölgesine gelmiş olacak ve satışların devamı e, olabiliyor olacak. Yani ben açıkçası bu seviyede herhangi bir dönüş sinyali henüz göremediğim için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu seviyelerde almayı tercih etmezdim diye söyleyeyim. Ne kadar düşmüş en sonki tepesinden? yüzde on ikinin üzerinde düşmüş. Ciddi de bir düşüş olmuş burada. Anadolu Sigorta'ya bakalım çünkü orada da bir e, al öneri, endeks üzeri getiri önerisi vardı. Anadolu Sigorta'ya baktığımda R S I başını aşağıya vermiş. Aslında momentumlar biraz küçük ve alım yönlü biraz azalmış bir momentum var. Burada gördüğünüz gibi daha önceki satış bölgelerine gelmiş ve zorlanan bir Anadolu Sigorta var. Şimdi bu seviyelerden tekrar bir geri çekilmesi söz konusu olabilir. Riskli seviyeler. Çünkü bakın ilk e, satış gelen bölgeye gelmiş, ufak bir geri çekilmiş. Şimdi belki bir sonraki hedefi olan yüz on dokuz nokta dörtlere doğru gidip oradan bir geri çekilme yapabilir ya da buradan direkt geri çekilme yapabilir. O yüzden yine e, benim açımdan, benim yatırım stratejime göre çok e, potansiyel teşkil eden bir şirket değil. Daha fazla daha iyi potansiyeli olan şirketler var. Ama yine yatırım tavsiyesi değildir. Ben olsam dikkatli olurdum diye tekrar söyleyeyim. Sahol'e bakalım beraber. Sahol'deki duruma.
Sahol'deki duruma baktığımda yine benzer bir tabloyla karşılaşıyorum. R S I bakın başını aşağıya vermiş. Alımlar fena değil ama e, alım tarafı da öyle çok çok güçlü diyemeyiz. En son alım geldikten sonra satış bölgesine gelmiş, bir red yemiş. Sonra fark ettiyseniz ikinci satış bölgesine kadar çıkmış. Yine bir red yemiş. Burada tekrar bir red yemiş. Belki bir sonraki red yiyeceği bölge şu bölge, yani yüz on bir nokta üçler olabilir. Ama dediğim gibi bu da mesela şu an çok e, diplerinde olan bir şirket değil. Buradan direkt aşağıya da düşebilir. Yani üçüncü kere bu bölgeyi denerse bir yukarısına çıkacaktır muhakkak. Ama deneyemezse, e, alımlar güçlü gelmezse buralarda kar realizeleri olabilir. Dikkatli olmak gerekir diye tekrar bir uyarayım size. Bir de İş Bankası'na bakalım. Aslında Toaso'da da e, bir öneri vardı ama Toaso'yu dün e, fon videomda incelemiştim. O yüzden onu incelemek istemiyorum. Tekrar altında çizmek istiyorum bu konunun. Şimdi İş Bankası'na yine biraz işler kızışmış. Ee, benim bankalarla ilgili yorumlarımı biliyorsunuz zaten. Bankalar geri çekilmeden önce geri çekeceğini dikkatli olmamız gerektiğini sizlerle paylaşmıştım. Nitekim İş Bankası aralarında daha pozitif ayrışan, e, bilançosu diğer banka bilançolarına göre daha iyi gelen bir şirket oldu. Yakın zamanda geldi, hafta içerisinde geldi. Zaten güzel bilanço sonrası da büyük ihtimalle öneri raporları hemen birbiri arkasına gelmeye başlamıştır. Yalnız şimdi alım sonrasında ilk satış bölgesine geldik. İkinci kere satış bölgesinden bir geri çekildik. Eğer üçüncü kere bu bölgeyi geçmeyi başaracak olursa on yedi yetmiş altıları görmesi söz konusu olabilir. O yüzden burada dikkatli olmak gereken, bakın bu da yüzde on dokuzluk bir getiri demek. Burada dikkatli olunması gereken aslında burada nasıl bir tepki gö- göstereceği. Ayrıca bir kanalı var. Kanalın dibine doğru da gidebilir. O yüzden on dört yetmiş altıların üzerinde kaldığı sürece bir üst bölgeye gitmek isteyeceğini tekrar söylemek isterim. Ama o bölgeye gidene kadar nasıl hareketler gösterecek, biraz geri mi çekecek, kanalın dibine doğru mu gidecek? Bunu beraberce aslında görüyor olacağız. Dikkatli olmanızı da öneririm. Ee, bu seviyelerden, yani bazı dostlarım var, negatif görmeye dayanamıyorlar ellerindeki hisselerde. O yüzden bu tarz, e, arkadaşlarıma söylüyorum. Bir hedef fiyatımız var. O bölgeye gelmesini umuyoruz. O yüzden, e, alarmlarınızı kurun, gerekirse bakmayın diye. Şu an orta bandında geziniyor bakın. Kendi kanalının buradan geride çekilebilir. Buradan kaldığı gibi ciddi bir yükselişe de devam edebilir. Dediğim gibi ben on dört yetmiş altıların üzerini görmediği takdirde herhangi bir işleme girmezdim.
Ee, eğer geri çekilirse, yani daha aşağılara inerse kanalın diplerine, yani bu, bu alttaki siyah olan haftalık kanalı, kırmızı olan da günlük kanalı. Günlük kanalın diplerine inerse ya da haftalık kanalının diplerine in-, inerse benim için bir alım fırsatı olur. Buralardan bir alım yapmayı isterdim açıkçası diye böyle bir de, e, kendimle ilgili bir, e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşüncemi söylemiş olayım. Benim sizlerle paylaşmak istediklerim bugün bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sesimden anlaşıldığı üzere bayağı uzun sürdü. Ee, biraz da yıpratıcı bir süreçmiş. Özellikle çok fazla ilaç almadığım için, e, biraz daha da zorlu geçti ama sizleri bu sürede de hasta bile olsam yalnız bırakmadım. Lütfen siz de benden yardımınızı, desteğinizi esirgemeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.